Seninle ne zaman tanıştık biz?
Bilemeyeceğim. Ne zaman bana kendini tanıtmaya başladın?
Sana kendimi tanıtmaya başlamak mı? Ben kendimi tanıtmadım ki. Sen bana baktın ve derinliklerime daldın. Ben de sana kendimi anlatmaya çalıştım. Biriktirdiklerimi seninle harcadık. Paylaşmam gerekenleri seninle paylaştım. Yer yer sana karşı sergilediğim oyunlarda her şeyi kolaylaştı.
Biliyordum tabii. Bana hep oyun oynadın.
Oynadığımız oyunlarda sen de oyuncuydun. Hep birlikte oynadık bütün bunları. Çok teşekkür ederim. Seninle anlaştık bak. Aramızı kimse bozamayacak. Artık sadece seninim. Biliyor musun? Hadi birlikte sahnelere çıkalım. Aynı ip üzerinde birlikte oynayalım ha, ne dersin? Ne istediğimi çok iyi biliyorum. Ve buna karar verdim.
Az önceki gibi başkalaşabilir misin? Bunu tekrarlayabilir misin acaba?
Hayır, bunu bir daha yapamayabilirim.
Neden? Bunu yapmana engel olan bir şey mi var?
Evet, aslında şu an burada kimsecikler yok ama... Hem başkalaşamam hem de başkalaşmak için gerekli olan havayı artık bulamam.
İlla başkaları mı olması lazım pozlara girebilmem için?
Ne biçim konuşma bu böyle? İyi ki tenhadayız. Ağzımdan çıkan her sözcüğü bana mal etmeyeceksin ya. Hem ben o sözleri kasıtlı olarak seçmedim. Beni tamamen yansıtmadığını biliyorsun. Düşüncelerimi ve aklımdan geçenleri birebir yansıtmadığını biliyor olman gerek. Sen de yeri geldiği zaman yapmıyor musun buna benzer şeyler?
Kendine suç ortağı mı arıyorsun? Şöyle diyeyim, elbette bazı hatlar ben de karıştırıyorum. Fakat senin de gayet iyi bileceğin, bilmesen de tahmin edeceğin gibi benimkiler seninkiler kadar kaba değil.
Nihayetinde sen gerçek bir insansın. Başkalarına benzemiyorsun. Çok özelsin benim için.
Ve
Benim seni tanıdığıma asla pişman olmadığım ve asla olmayacağım birisin.
biraz sonra başkalaşacağını bildiğim için bu sözlerinin hiçbirini ciddiye almıyorum ne yazık ki.
Hiç kimseye güvenmeyecek misin? Sana da yatağa atılacak kız muamelesi mi yapıyorlar yoksa?
Gülsem mi, ağlasam mı?
Ben ağlıyorum.
Peki, sen ağlıyorsun.
Niye ağlıyorum biliyor musun?
Bilmem.
Bana başka bir şey söylemeyecek misin? Hepsi bu kadar mıydı yani?
Evet.
Neler çektiğimi bilmiyorsun. Her şey ikimiz arasında değil. Gitgide daralan çemberin içinde yalnızca biz yokuz. Ve en çok ben eziliyorum. Sana niçin ihtiyacım var? Birine ihtiyacım var işte. Herkes ihtiyacını karşılamak için arayışta. Ve ben daha ne kadar süreceğini bilmeden ihtiyaç karşılamaya devam ediyorum. Yok. Artık daha fazla dayanamıyorum. Bana daha büyük bir şey lazım. Çok daha büyük. Yanımda biraz daha kalır mısın?
Yanında biraz daha kalabilir miyim?
Çok güzel. Soruya soruyla cevap veriyorsun.
Sana karşı yeni özel bir tavır geliştiriyorum ben de.
Bana karşı özel tavır. Senin için bu kadar özel miyim?
Ne yapıyorsun?
Tekrar ağlayacağım.
Ne halin varsa gör. Deli. Kör kadın.
Tamam. Ben normal biri değilim. Ama kötü biri de değilim. Anlıyor musun? Ben kötü biri değilim.
Öyle mi? Sen alçağın tekisin. Seninle uğraşmak istemiyorum artık. Niye hala çaba harcıyorum ki bilmem. Gözlerini öyle dikerek bakma bana. Kendine gel. Ve ben sen kendine gelene kadar bir daha görünmeyeceğim sana.